Merhaba, bu videoda sizlere duvar çizimini anlatacağım. Öncelikli olarak çizim sahnemizde karelere bölünmüş olan bu ekran bizi karşılıyor. Bu karelerin her biri 100 santim yani 1 metredir. Bu da sizlere çizim yaparken ölçüsel anlamda referans olacaktır. Şimdi isterseniz çizimimize başlayalım. Sol üst bölümde bulunan duvar çiz ikonuma bir kere tıkladım. Çizim yapmak istediğim noktaya geldim ve mouse'umun sol tuşuna bir kere bastım. 90 derecelik dik açıyla çizgim oluştu. Eğer açılı çizim yapmak istersem klavyemden L tuşuna basarak açılı çizim modunu aktif hale getirebilirim. Bunun ikinci bir yöntemi ise burada bulunan açılı çizim modunu açıp kapamaktır. Şimdi mouse'umu çizim yapmak istediğim yöne doğru sürüklüyorum. Klavyemden uzunluk birimimi tuşluyorum. 100 santim dedim ve Enter'a bastım. Görmüş olduğunuz gibi çizgim oluştu. Daha sonra tekrar mouse'umu çizim yapmak istediğim yöne doğru sürükledim ve uzunluk birimimi girdim, Enter'a bastım ve ikinci çizgim oluştu. Bu şekilde çizim yapmaya devam ediyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi çizimimin bu noktasına kadar 90 derecelik dik açıları kullanarak çizim yaptım. Şimdi açılı olan duvarımı çizmek istiyorum. Bunun için tekrar klavyemden L tuşuna bastım ve açılı çizim modunu açtım. Şimdi uzunluk birimimi tuşluyorum. Daha sonra klavyemden Tab tuşuna bastım, açı moduma geçtim. Şimdi açı birimimi giriyorum. Girdim ve Enter'a bastım. Görmüş olduğunuz gibi açılı duvarım oluştu. Şimdi çizim yapmaya tekrar devam ediyorum. Evet, duvar çizimini yaptım ve planım oluştu.